Kılıbık mı? Kalbi ılık mı? İki arkadaş cami avlusunda oturmuş konuşuyorlardı. Arkadaşlarından birisi, bu akşam arkadaşlarla maç izlemeye gideceğiz, sen de gelir misin diye sordu. Soruyu soranın durumuna bakılırsa arkadaşının sevinç içerisinde evet diyerek onaylamasını bekliyordu. Ama beklenen olmadı. Arkadaşının yüzüne ciddi bir yüz ifadesiyle bakan genç, hayır, maça gelemem. Biliyorsun ben evlendim. Artık gözü yolda olan ve sürekli evde bekleyen bir eşim var. Bundan böyle hayatıma dikkat etmeliyim dedi. Bu ifadeyi duyan arkadaşı önce hayretle baktı arkadaşının yüzüne. Ardından alaylı bir tavırla, vay vay vay, kılıbık kardeşim, yüreği sevgi dolu pek muhterem ev erkeği. Bakıyorum da ilk haftadan boyunun ölçüsünü almışlar. Nedir bu evdekileri ihmal etmemeliyim, artık maça gelmeyeceğim lafları diyerek yeni evli genç arkadaşını ayıpladı. Yeni evli genç tam ağzını açmış arkadaşına bir cevap verecekti ki yan taraflarında oturan nur yüzlü, nur yüzlü bir dedenin konuşmasıyla başını o tarafa çevirdi. O zamana kadar olanları göz ucuyla takip eden dede söze karıştı. Gençler, kusura bakmayın. Az önce konuştuklarınıza kulak misafiri oldum. Ve bu misafirlik beni yıllar yıllar öncesine götürdü. Şimdi müsaadenizle size o gün başımdan geçen ve bugün sizin sayenizde hatırladığım olayı anlatmak istiyorum diyerek başladı anlatmaya. Yeni evlenmiştim. Mahallede çok sevdiğim arkadaşlar bir program yapmış, birlikte eğlenmek istemişlerdi. Tabii beni de çağırmışlardı. Durumu eşime anlatarak gittim. Ama akşam olmak üzereyken geri döneceğime dairen söz verdim. Kalkmak üzere hareket edince durumu arkadaşlarıma izah etmeye çalıştım ama hepsi birden anlaşmışlar gibi az önce arkadaşının sana maça gelmiyorum dediğin için söylediği şeyleri söylediler. Kimisi kılıbık, kimisi korkak, kimisi daha önce böyle değildin, evlendin de, evlendin de böyle oldun tarzında şeyler söylediler.
Anlayacağınız zor durumdaydım. Ya eve gidip akşamı eşimle geçirmeyi tercih ederek korkak ve kılıbık olacak ya da arkadaşlarımla kalarak onların baskısıyla güya kazak erkek olduğumu ispatlayacaktım. Her şeyi göze alarak oradan ayrılmaya karar verdim. Yolda gelirken evimize çok yakın olan caminin hocasıyla karşılaştım. Durumu ona açmaya karar verdim. Söylediği, sen kılıbık değil, kalbi ılıksın. Sen kılıbık değil, kalbi ılıksın. İfadesi o kadar hoşuma gitti ki o günden bugüne ismim hep kalbi ılık olarak kaldı. Bu yüzden ben bunca hayatım boyunca evde asıp kesen, sövüp döven, bağırıp çağıran, kırıp dökenlerle değil, kalbi ılıklarla oturup kalkarım. Öylelerinin aslında erkeklik dedikleri onları pohpohlayan nefislerinden başkası değil. O gün bana korkak diyen ve kılıbık olmakla eleştiren arkadaşlarımın birçoğu ya eşinden ayrıldı ya da zehir zemberek bir aile hayatları oldu. Oysa Allah Resulü'nün sözlerini hayatıma düstur edindiğim için evim, çoluk çocuklarım, evet çoluklarımın çocuklarımın oynaştığı bir cennet köşesine döndü. Varsın bana korkak desinler. Ben Rabbimin ne dediğine kulak verir, her zaman kalbi ılıklardan olmayı tercih ederim. Hakkınızı helal edin. Dedenin bu anlattıklarından sonra kendisini maça davet eden arkadaşının yüzüne anlamlı anlamlı bakan genç, sen istersen bana kılıbık demeye devam et. Ben maça gelmeyerek evde dört gözle beni bekleyen eşimin yanına giderek kalbi ılık adam olacağım, kalbi ılıklardan olmaya kararlıyım diyerek ayrıldı. Dede gencin arkasından gülümseyerek bakmaya devam etti.